Buhari'den sonra gelen Müslim. Sahih-i Müslim sahibi. Rakam 2834 numaralı hadis-i şerif. Müsned-i Ahmet, Ahmed İbni Hanbel'i duydunuz mu? Büyük müçtehit. Onun kitabında bir tane zayıf hadis bile yok. Yani zayıf hadis de hadistir, muteberdir de zayıf bile yok. Müsned-i Ahmet rakam 2834. Rakamında bu hadis geçiyor. Alâ tûli ebîm Adem'e sittûne zirâ'an. Cennet ehlinin boyu Adem babalarının boyu gibi olacak, 60 arşın olacak. Adem Aleyhisselam'ın dünyadaki boyu ne kadarmış? Demek işte 20 metre, 25 metre. Şimdi İstanbul'da Yuşa Aleyhisselam'ın kabri var, ne kadar uzun değil mi? Bazı kabirler var, eski peygamberlerin kabirleri. Ben Lübnan'da da gittim. Şis Aleyhisselam'ın var, Nuh Aleyhisselam'ın. Bir Nuh Aleyhisselam'ın bir kabri var, git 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 bitmiyor. He? Ha buradan oraya kadar daha uzun. Danyal Aleyhisselam'ın kabri var, Özbekistan'da gittim. Birçok peygamberlerin sıhhati bizim peygamberimiz kadar hani kesin şu noktadır diyemiyorsun ama o bölge, o noktada 20 metre, 15 metre zaten insanların boyları öyle. Ad kavminin boyunu Kur'an'da söylüyor. Elleti lem yuhlak misliha fil bilad. Ad kavmi Hud Aleyhisselam zamanı. Halbuki Adem Aleyhisselam'dan beri küçüle küçüle boylar küçüldü. Cüceye kadar düştük yani. Boylar Adem Aleyhisselam'dan beri eksiliyor. Onun için Hud Aleyhisselam dönemi, ki Adem Aleyhisselam'dan kaç bin sene sonra, Ad kavmi Kur'an-ı Kerim'de geçiyor ki onlar gibi uzun boylu, iri yarı bir ümmet dünyada, şehirlerde yaratılmadı diyor Kur'an. O kadar uzun boylu. Denizin içinden balığı çıkarıyor, alıyor. Kaldırıyor, güneşte hemen pişiyor. Ondan sonra afiyetle yiyor. Ne lazım? Doğalgaz parası ya. Şimdi bunları Kur'an-ı Kerim misli yaratılmamış diyor. Misli yaratılmadığına göre demek ne kadar uzun adam, anlasana. Misli yaratılmamış. Herkesin mislini görüyoruz. Bunun misli yok diyor. Onun için Rabbimiz her şeyi yaratmaya kadir. Mucizeler hak, evliyanın kerameti hak, enbiyanın mucizatı hak, aklının almasına lüzum yok. İmanın buna, kalbin buna inanacak.